Özel programı devam ediyor. Konuğumu tekrar hatırlatmak istiyorum ben. Milliyetçi Hareket Partisi Geyve Belediye Başkan Adayı Sayın Mehmet Kır'la birlikteyiz. Evet Sayın Başkanım, ilk bölümü tamamladık.
Evet.
İkinci bölüme bıraktık, sizin projelerinizi dinlemek istiyoruz.
Evet.
Yeniden belediye başkanı seçilirseniz acaba Geyve'ye ne gibi hizmetler vermeyi planlıyorsunuz?
Evet.
Nedir aklınızdan geçen projeler?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi bunları biraz da notlarıma bakarak cevap vermek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Bir kere Allah nasip ederse inşallah üretken belediyecilik yapacağız.
Hı hı.
Üretken belediyecilik, bölücülüğe ve ayrımcılığa karşı geliştirilen önemli ve etkili bir belediyecilik anlayışı olarak hem birlik ve beraberliğimizi güçlendiren hem de hizmette kalite, etkinlik ve sürekliliği sağlayan bir yerel yönetim anlayışı. Bununla alakalı olarak şunu da söylemek istiyorum. Belediyecilik bir dokunmaktır, bir düşünmektir, hissetmektir ve aşkla sorunlara odaklanmaktır. Belediyecilik gülümseyen bir yüzdür. Uzatılan eli geri çevirmeyen cömertliktir. Ben bayramda, Kurban Bayramı'nda 20 bin kişi, 20 bin hemşerimize tokalaştım.
Evet.
Yani bunu seviyorum, istiyorum, yapıyorum yani. Ben bunu, bu benim işim. Yani bu belediyecilik benim işim, benim sevdam.
Evet.
Birileri gibi ben bunu maddi menfaat için falan yapmıyorum. Maddi menfaat için yapmış olsam bu durumda olmazdım. Yani ben kendimi fakir edebiyat falan da yapmıyorum. Çok şükür, hamdolsun halimize.
Hı hı.
İki tane oğlum var. İkisi de yüksek tahsil yaptı. Biri avukat, biri ekonomist. Yani ama şunu söylemek istiyorum. Babamdan kalan bir evde oturuyorum. Altında bir dükkanın kirasıyla geçiniyorum. Benden sonra veya benden önce görev yapan ve diğer belediye başkanlarına şöyle bir bakın. Villalar, şunlar, bunlar. Onların her şeyi var. Paraları var, pulları var. Bu dönem görev yapan arkadaşımız. İki tane villası var. Hemen İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün arkasında, Geyve İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün arkasında bir şato. O efendim gecelerde bir yazlık, efendim son model arabalar, bilmem neler. Yani benim böyle şeylerde hiç gözüm olmadı. Benim bir tek sevdam var, Geyve Ali Fuat Paşa sevdam var. Başka bir şey yok. Belediyecilik gülümseyen bir yüz.
Hı hı.
Uzatılan eli geri çevirmeyen cömertlik, darda kalanların acil yardımı. Ayrıca belediyecilik, vatan sevgisinin, milletin, hizmetinin en büyük gücü. Bu sevginin en iyi göstereceği zeminlerden birisi hiç şüphesiz yerel yönetimler. Kentlerde gelişen her türlü gelişme kentte yaşayanlarla paylaşılmalı. Şeffaf, biraz evvel söylediğiniz katılımcı belediyecilik yaptık.
Evet.
Saklı gizli hiçbir şey yapmadık. Onu ifade etmek istiyorum. Ve şunu söylemek istiyorum. Satır başlarıyla geçeyim isterseniz. Geyve ve Ali Fuat Paşa Meydanı muhakkak genişletilecek.
Hı hı.
Geyve Meydanı'ndaki Kızılay binası başka bir yere alınacak. Başka bir bina yapılacak. Kızılay çok büyük fonksiyonlar ifade eden yardım kuruluşumuz. Askerlik şubesi başka bir yere alınacak. Kaymakamlık binası kaldırılacak. Zaten oturulamaz raporu var. Ziraat Bankası başka bir yere alınacak ve Geyve Meydanı muhakkak genişletilecek. Ali Fuat Paşa Meydanı da aynı şekilde. Araç parkımız muhakkak yenilenecek. Ali Fuat Paşa ve Geyve belediyelerinin.
Taziye evi yapacağız. Fakir fukara var, garip kuraba var.
Evet.
Varlıklı insanlar ikramlarda bulunuyorlar, helva ikram ediyorlar, pilav ikram ediyorlar. Hizmetler ücretsiz yapılıyor. Bütün belediyelerde hemen hemen. Bizim belediyelerimizde de aynı şekilde. Ama biz taziye evi yapıp cenazenin bütün ihtiyaçlarını karşıladığımız gibi ikramlarımızı da orada yapacağız inşallah. Kapalı pazar yeri bizim dönemimizde yapılan ilk dönemimizde Adnan Menderes Kapalı Pazar yeri muhakkak tekrar yapılacak. Yeniden inşa haline getirilecek. Birinci katı yine Adapazarı'ndaki katlı otopark gibi zemin katının katlı otopark yapılması, otopark ihtiyacımız var çünkü bir terminal ihtiyacımız var şehrin dışında.
Evet.
Yine yaşlılar evi muhakkak olması lazım. İhtiyaçlarını temin etmek noktasında. Ali Fuat Paşa merkeze güzel bir merkez bir cami yapacağız. Aynı Geyve Merkez Sinan Bey Camii gibi Ali Fuat Paşa Merkez Camimiz de yetersiz. Ali Fuat Cebesoy Paşa'mız orada yatıyor. Onun ruhuna, ona sadık kalarak, onu rahatsız etmeden Ali Fuat Paşa'mıza bir düzenleme yapıp inşallah büyük bir cami yapacağız. Ali Fuat Paşalı kasaba hemşerilerimizin de bu ihtiyaçlarına cevap vermiş olacağız. Gençlerimiz için yüzme havuzu yapacağız. Artık bu ihtiyaç. Sakarya Nehri'nde her yaz Ali Fuat Paşa'dan, Geyve'den veya Ova'daki çocuklarımızdan boğulanlar oluyor. Yarı olimpik bir havuz yapacağız. Bunun yerinde hazırladık. Projeleri hazır. Sakarya üzerinde rafting düşünüyoruz. Pamukova, Mekece, Ali Fuat Paşa arasında. Yine üniversite. Bakın bizim dönemimizde 2500 meslek yüksekokulu öğrencisi vardı.
Hı hı.
Ali Fuat Paşa'da 1000 küsür. Belediye binasını verdik. Ali Fuat Paşa belediye binasını rahmetli Mehmet Küçük abim verdi.
Evet.
Şu anda öğrenci sayısı Ali Fuat Paşa'da 1000 küsür, Geyve'de devam eden 400.
Hı hı.
Muhakkak fakülte olacak Geyve'de ve Ali Fuat Paşa'da.
Hatta bir değil iki tane diye söylemişsiniz.
İki tane. Bizim düşündüğümüz şu. Doğa Bilimleri Fakültesi. Bu konuda çalışmalarımız hazır.
Evet. Hı hı.
Profesör Doktor Mustafa İsen hocamızdı galiba.
Evet.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri.
Cumhurbaşkanımızın genel sekreteri Feyzli hemşerimiz bizim.
Evet. Hı hı.
İki anahtar götüreceğiz ona. Allah nasip ederse inşallah. Bir Geyve Belediyesi'ni şaşa tantana yaptıkları, saray haline getirdikleri belediye binasının anahtarını. Bir de Ali Fuat Paşa Belediyesi'nin hizmet binasının anahtarını. Biz buralara fakülte istiyoruz hocam diyeceğiz. Mekanlarımız hazır diyeceğiz. Dün nasıl Mehmet Küçükağa Ali Fuat Paşa'da bunu gerçekleştirdi. Mehmet Kır bunu geçmişte nasıl Geyve Belediyesi'ni hizmet binasını buraya değiştirdi, bu konuda gerçekleştirdi. Aynı şeyi yine yapacağız. Ondan sonra müsait yerlerimiz var. Geyve Tepecikler mahallemizde 7,5 dönüm, 17,5 dönüm verdiğimiz bir yer var.
Evet.
Orayı fakülte binası için. Ali Fuat Paşa'mızda pancar yerleri de hazır.
Yerde hazır diyorsunuz kafanızda. Evet.
Yine devam edelim süratle, vakti değerlendirmek açısından söylüyorum. Biraz evvel size söyledim, Geyve'ye gelemedik dediniz. O bizim ayıbımız. Çok özür diliyoruz.
Yo, Geyve'ye gittim başkanım.
Ama tanıtımını ulusal ve uluslararası düzeyde yapabilmek için Geyve ve Sebze Fuarı düzenleyeceğiz.
Evet.
Tekstil sanayimiz var. Bizim dönemimizde gelen hizmetler. Çevreye duyarlı bir sanayinin gelişmesi için elimizden geleni yapacağız.
Bu dönemde yapılan, temel atılan ve temel seviyesinde bırakılan bir fabrika temeli var elimizde. Başka hiçbir şey yok. Şu anda 2000-3000 kişi Geyve Ali Fuat Paşa'da çalışıyorsa bizlerin döneminde yapılan hizmetler neticesindedir.
Hı hı.
Ali Fuat Paşa eski belediye başkanlarımızın, mevcut belediye başkanımızın. Ama Geyve'de daha henüz ve yer arayanlara da bir santim yerimiz yok deniyor. Var. Var. Belediye olarak üreteceksiniz işte, üretken belediyecilik dedik. Bana fakülte lazım değil. Bana üniversite lazım değil. Bana efendim sanayi lazım değil. Ne lazım sana kardeşim? Senin durumun iyi. Ailem 5-10 bin lira. Yan gelirlerim var. Havuzlarım var. Yavuzlarım var. Millet iş, aş, ekmek, hürriyet. Evet. Yine devam ediyoruz. İlçemizdeki harap olmuş binalar var. Bunları kaldıracağız. İlçemizin tekrar iyi bir düzenle kavuşması için. Ali Fuat Paşa'mızda Kuvayi Milliye Müzemiz var. Ali Fuat Cebesoy Paşa'mızla beraber.
Evet, gezdim, gördüm orayı.
Orasını milli kültür noktasında tanıtımını yapacağız. Gerekirse bu konuda uluslararası tanıtımlar yapmayı düşünüyoruz. Öğretmen evi. Şu anda öğretmenlerimiz öğretmen evinde değil. Nerede? Kulüplerde, kenarda, köşede.
Onlara bir öğretmen evi düşünüyorsunuz.
24 Kasım, 24 Kasım bir hafta sonra kalmadı. Bugün 18, Pazar günü 24 Kasım. Şimdiden sizin vasıtanızla, sizin aracılığınızla tüm öğretmenlerimizin ellerinden öpüyorum. Ve buradan bir söz veriyorum. Bina da var Geyve'de. Çok kısa bir çalışmayla kendilerine 24 Kasım 2014'te öğretmenlerimize daha iyilerini hak ediyorlar. Her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyor.
Bir öğretmen evi sözü veriyorsunuz.
Öğretmen evi yapacağız. Bunu hizmete sokacağız. Buradan sizin vasıtanızla söz veriyorum.